on beş ülkeden kamu denetçileri Azerbaycan'da uluslararası sempozyumda bir araya geldi. Etkinlikte Türkiye'yi kamu baş denetçisi Mehmet AKARCA temsil etti. Sempozyumda konuşan AKARCA, Gazze'de yaşananlara dikkat çekti. İnsanlık vicdanını yaralayan ağır hak ihlalleri, sivil halka yönelik sistematik katliamlar artık bir soykırım haline almıştır dedi.
Dövlət başçısı Cənab İlham Əliyevin Azərbaycan Respublikası qanunun insan və vətəndaşlıq və azadlıqlarını təmini şərəfinə qəbul edilmiş qərarlarda
Azerbaycan Ombudsmanlığı ev sahipliğinde Bakü'de hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi, ombudsmanların ve ulusal insan hakları kurumlarının rolü konulu uluslararası sempozyum düzenlendi.
Sahip oldukları hakları hatırlatan ve bu hakları kullanmalarına yardımcı olan, diğer taraftan da kamu idarelerinin işlem ve eylemlerinin hukukun üstünlüğü, insan hakları, demokrasi,
Etkinlikte konuşan Kamu Baş Denetçisi Mehmet AKARCA, savaşlar, iç çatışmalar, zorunlu göçler ve iklim krizinin yol açtığı insani dramların yanı sıra dijitalleşme ile ortaya çıkan karmaşık hak ihlallerinin her geçen gün arttığını belirtti.
qanunun aliliyi və ya konstitusiyanın aliliyi icmasından və azadlıqların təminatı mexanizmlərinin mövcud olduğu olduqca mühüm əhəmiyyətli orqanların, qurumlarının
Özellikle Gazze'de yaşananlara dikkat çeken AKARCA, Filistin topraklarına yönelik sistematik katliamlar artık bir soykırım halini almıştır dedi.
Filistin topraklarında, bilhassa abluka altındaki Gazze'de insanlık vicdanını derinden yaralayan ağır hak ihlalleri her geçen gün daha da vahim bir boyut kazanmaktadır. Bölgedeki sivil halka yönelik sistematik katliamlar artık bir soykırım haline almıştır.
AKARCA, bebeklerin ve kadınların acımasızca hedef alındığını hatırlattı, uluslararası insan hakları kuruluşlarını vazifeye çağırdı.
qanunun aliliyinin təmin edilməsinin icrasında hüquqi maarifləndirmə işləri.
Bu barbarlığa dur demek, bölgede barış ve huzuru yeniden tesis etmek ve sivillere yönelik bu vahşeti sonlandırmak tüm uluslararası insan hakları kuruluşları için ertelenemez ve geciktirilemez bir sorumluluktur. Bu siyasi mülahazaların çok ötesinde temel bir insanlık vazifesidir.
Azerbaycan Ombudsmanı Sabina Aliyeva da konuşmasında insan hakları alanında yaşanan sürecin uluslararası düzeyde işbirliğinin derinleştirilmesini ve ortak çabaların güçlendirilmesini zorunlu kıldığını belirtti. Hukukun üstünlüğünün güçlendirilmesi, ombudsmanların ve ulusal insan hakları kurumlarının rolü başlıklı uluslararası sempozyuma on beş ülkeden kamu baş denetçileri ve ilgili yetkililer katıldı.